Bu Rıdvan. Onun ritmi hızlı. Beklemeye tahammülü yok. Yemeğini en hızlı yiyen, soruları en hızlı cevaplayan. Ama ne zaman bir şey dursa, yavaşlasa, Rıdvan'ın içindeki o düğme kaşınırdı. Ve bu da Selim. Onun ritmi yavaş. Her anı bir gözlem, her hareketi bir tören. Rıdvan bu farklı ritimle karşılaştığında gördüğü tek şey zaman kaybıydı. Selim'in başlamasına fırsat vermeden Rıdvan onun alanını kontrol altına alırdı. Rıdvan buna sıkıldım diyordu. Ama bu sıkılmak değil, kontrolü kaybetme hissiydi. Öğretmenleri bir proje verdi. Bahçe için bir icat. Farklı fikirlerin çarpışma zamanı. Hızlı, meraklı ve yavaş. Rıdvan, Bahar ve Selim aynı grupta. Rıdvan'ın çözümü netti. Kendi fikri. Hızlı, gösterişli, bitti. Ama Bahar durdu. O neden diye sorandı. Selim'in sessizliğini merak etti. Selim'in defterinde hızın göremediği bir detay, bir hikmet gizliydi. Ve Rıdvan o düğmeye bastı. Ez-geç düğmesine. Sıkıcı, saçmalık. Yavaşlığın ışığı hız tarafından söndürüldü. Selim defterini ve kendini kapattı. İşte o an Bahar bir ayna tuttu. Rıdvan, farkında mısın? Bunu hep yapıyorsun. Anlamadı. Neyi? Hızlı olmak kötü mü? Hızlı olmak değil, dedi Bahar. Ez-geç yapmak. Kontrol sende olmayınca eziyorsun. Ez-geç düğmesi. Rıdvan ilk defa yaptığına dışarıdan baktı. Susturduğu öğretmen, ittiği arkadaşı ve ışığını söndürdüğü Selim. Kontrol düğmesini bıraktı. Merak düğmesine bastı. Dur, ben de bakmak istiyorum. Hızın göremediği detay. Bu sadece bir yemlik değildi. Yağmur suyunu biriktiren akıllı bir suluk. Yavaşlığın gizlediği hikmet. Vay! Hız, merak ve yavaşlık birleşti. Ortaya çıkan bir icat değil, bir eserdi. Zil çaldı. Rıdvan'ın eski refleksi, o ez-geç düğmesi yine kaşındı. Ama Rıdvan durdu, geri döndü. Selim'in yavaşça toplanmasını bekledi. Sabretmek zordu, hız istiyordu. Ama Rıdvan o düğmeye basmamayı seçti. İlk defa en hızlı olmak için koşturmadı. Arkadaşının ritmine uyum sağladı. Hız bir nimetti ama asıl güç her varlığa verilmiş özel ritmi takdir etmek ve o hikmete sabretmekti.